Herkese merhaba, ben Duygu Cerit. Bugün Ölüdeniz'in kalbinde bulunan Sundia by Liberty Ölüdeniz'deyiz. Hadi gelin hep birlikte otelimizi keşfe çıkalım. Otelimiz Ölüdeniz'de. Havaalanına yalnızca altmış iki kilometre, şehir merkezine on iki kilometre uzaklıktayız. Yanı başımızda Ölüdeniz. Dünyaca ünlü Kelebekler Vadisi ve tarihi Kayaköy aracımızla on dakika mesafe uzaklıkta. Eğer kendi aracınızla gelmediyseniz özel servis, dolmuş, otobüs ve taksiyle kolayca ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Tesisimiz bin dokuz yüz doksan beş yılında yapıldı. iki bin yirmi ikide renovasyona girdi ve yepyeni bir tesis havası kazandı. Sundia by Liberty Ölüdeniz, on bir bin beş yüz metrekare alana yayılmış on bir blok içerisinde iki yüz üç odası bulunmakta. Superior odamız iki, üç, dört kişilik aileye kadar ağırlayabiliyor. Aynı zamanda balayı odamız da var. Ve bu odanın en büyük özelliği balkonunda jacuzzi'nin olması. Anlayacağınız her tatilci için oda seçeneği mevcut. Otelimizde üç tane havuz bulunmakta. Çocuk, sessiz ve ana havuz. Havuzlarımızın çevresi yeşilliklerle kaplı. Ana havuzda gün içerisinde havuz sporları, canlı müzik ve animasyon ekibinin çeşitli yarışmalarına ev sahipliği yapmaktadır. Yetişkin havuzu ise sessizlik isteyenler için. Çocuk kabul edilmeyen bu havuza ait Araksa Bar'da gün boyunca lezzetli kokteylleriyle misafirlere hizmet etmekte. Çocuk havuzu minik misafirlerimizin güvenli eğlenebilmesi için düşünülmüş. Mini Club'ın hemen yanında bulunan çocuk havuzu ailelerimiz de düşünerek ana havuzun yanına konumlandırılmış.
Otel denize yalnızca iki dakika mesafe uzaklıkta. Şu an Belcekız plajındayız. Burada otelin kendine özel bir yeri var. Ölüdeniz plajı otele çok yakın bir konumda. Ayrıca sabahları buradan gezi teknelerine binip koyları keşfe çıkabilirsiniz. Çocuk kulübü çocuklu ailelerimiz için en önemli yerlerden birisi. Burada gün boyu aktiviteler ile çocuklarımız hem tatilini yapıyor hem de eğlenirken öğrenmeye devam ediyor. El sanatlarından boyamaya, spor aktivitelerinden şarkılarla öğrenmeye kadar her şey çocuklarımız için düşünülmüş. Otelimizde üç tane farklı bar var. Sabah dokuzdan akşam on ikiye kadar yerli yabancı sınırsızca tüm içkileri deneyimleyebilirsiniz. Ve bu barlar isimlerini Antik Likya şehirlerinden alıyor. Gagai Bar sizi lobide karşılıyor. Araksa Bar yetişkin havuzunda hizmet veriyor. Apollon ise ana havuzun yanında sizi bekliyor. Otelimizin olmazsa olmazlarından birisi de spa, Türk hamamı, masaj ve sauna otelimizde tam teşekküllü olarak hizmet vermekte. Kendinizi uzak doğudan gelen masaj terapistinin ellerine bırakıyorsunuz. Rahatlamak kaçınılmaz. Otelimiz her şey dahil sisteminde. Şeflerimiz her öğün sizler için harika lezzetler hazırlamakta. Sabah, öğle ve akşam ana restoran Mayra'da sizler için dünya seçkisi mutfağı sunulmaktadır. on iki buçuk ve on altıda Balbura Restoran snack menüsü sizleri şaşırtacak.
Otelimiz her şey dahil sistem demiştik. Teşekkürler. Ama zevkinize göre alakart restoranlarımız da bulunmakta. Podolya ve Ege Meyhanesi haftanın altı günü hizmet vermektedir. Özenle seçilmiş menüler ve bu menülere uygun yerli yabancı içkilerle eşsiz bir gece geçirebilirsiniz. Otelimiz Ölüdeniz'in kalbinde demiştik. Çevremizde gezilecek tarihi, turistik, kültürel ve doğal güzelliklerle dolu birçok yer var. Hadi gelin Ölüdeniz'in de ev sahipliği yaptığı Fethiye'den başlayalım. Fethiye, Türkiye'nin batısında yer alan popüler bir tatil beldesidir. Özellikle Ege bölgesinin batı kıyısında yer alan Fethiye Körfezi ile bilinir. Belde, plajlar, tarihi yerleşim yerleri, doğal güzellikler ve çeşitli aktiviteleriyle ünlüdür. Fethiye, Ölüdeniz Lagün'e de ev sahipliği yapmaktadır. Mavi bayraklı olan plaj özellikle yamaç paraşütü sporcularının en gözde yerlerindendir. Plajın çevresinde tarihi kalıntılar, kanyonlar ve dağlar da bulunur. Fethiye'nin tarihi antik döneme kadar uzanır ve bölgede birçok arkeolojik kalıntı bulunmaktadır. Özellikle Talos, Santos ve Leton antik kentleri Fethiye'de turistlerin ziyaret ettiği en popüler tarihi yerler arasındadır. Önemli tarihi ve ilginç kültürel mirası olan benzersiz bir yer. Kayaköy, şimdilerde bir hayalet köy olarak korunmakta ve Osmanlı İmparatorluğu hayatının esintilerini yansıtmak için açık hava müzesi olarak kullanılmaktadır. Kayaköy'ü ziyaret ettiğinizde kaldırımlı sokaklar arasında yürüyebilir, iyi korunmuş evleri, kiliseleri ve okulları görebilirsiniz.
bin dokuz yüz altmış dokuz metre yüksekliğiyle Türkiye'nin en yüksek ikinci yamaç paraşüt kalkış noktasıdır. Babadağ yamaç paraşütü sporunu sadece profesyonel sporcular değil, yeni başlayan sporcuların da tercihleri arasındadır. Yamaç paraşütü yapmak isteyenler zirveye telesiyej veya araçla çıkabilmektedir. Babadağ'da birçok paraşüt okulu, kafe ve restoran bulunmaktadır ve dönem dönem konserlere de ev sahipliği yapmaktadır. Kelebekler Vadisi. Bölgenin tam adı Faralya Kelebekler Vadisi'dir. Adını bölgede yaşayan yüzlerce farklı kelebek türünden almıştır. Kelebekler Vadisi, dik yamaçlara sahip dar bir vadi içinde yer alır ve turkuaz rengi denizi, beyaz kumlu plajı, tropik bitki örtüsüyle ünlüdür. Bölge, doğal yapısı ve görsel güzelliği nedeniyle ziyaretçiler arasında oldukça popüler bir yerdir. Kelebekler Vadisi'ne ulaşım yürüyüş ve tekneyle sağlanır. Vadideki yürüyüş rotaları doğanın keyfini çıkarmak isteyenler için idealdir. Kelebekler Vadisi doğal güzellikleri, yürüyüş rotaları ve plajı ile ziyaretçiler için eşsiz bir atmosfer sunmaktadır. Düşünün ve hayal edin. Arkanızda Babadağ'ın nefes kesen heybeti, gökyüzünde süzülen onlarca paraşüt, gün batımı ve doğa harikası Ölüdeniz. Bardan aldığınız kokteyliniz. Sundia'da günü bitirmek böyle bir his. Gece eğlencesi, tatilin olmazsa olmazlarından ve her gece farklı bir konseptle. Tüm gün süren eğlence modern dans gecesiyle devam ediyor. Hadi gelin hep birlikte sahnede nasıl bir şov var izleyelim. Bugün Sundia by Liberty Ölüdeniz'deydik. Bugün burada bitti. İyi olan, farklı olan ne varsa sizinle paylaşmaya çalıştık. Başka bir gün, başka bir otelde yine buluşmak üzere. İyi tatiller.